Herkese merhabalar. Bugün kuzenim kedisini getirdi. Abi şu kediye bakar mısınız be? Şişkoluğa bakar mısınız? <laughs> Oğlum nasıl yaptınız bunu böyle?
Obez.
Nasıl bu hale getirdiniz?
Canavar ya. Ne bulursa yiyor vallahi. Mamalarını veriyoruz da işte şeyden sonra,
Salyalara bak.
kısırlaştırıldıktan sonra tabii.
Bol bol yemiş bu.
Aynen öyle.
Yer, yer. Dayım zaten dayanamayıp bol bol vermiştir. Şikayetimiz öksürüktü değil mi?
Aynen.
Hani bir kıskanma dur ya.
Kuzenine bakıyor.
Bir dur ya. Ne yapıyor şimdi? Kaç kere öksürüyor ya da şey çıkartıyor mu? Balgam falan çıkartıyor mu?
Balgam çıkartıyor işte. Birkaç kere çıkarttı yani. 3 kere.
Ağzında yara var mı?
Ağzında bir yara yok gibi.
Tamam, şimdi muayene edeceğiz onu.
Sadece öksürüyor. Üşütmüş olabilir biraz belki.
Evet. Al gel bakalım. Allah, kaç kilo bu?
Malibu çok meraklısın.
Malibu sen rahat dur kızım. Dur bakalım. Şöyle kutuyla tartalım seni önce.
Oho.
9 kilo <laughs> 720 gram. Maşallah. Maşallah. Gel bakalım buraya. Of. Of.
Bu tartının gördüğü en ağır kedi olabilir mi?
Yani kutuyla öyle de kutusuz da tartacağım birazdan. Ben daha önce Boncuğu evinde ziyaret ettim. Kendisi bir hayli saldırgandı. Ama şimdi deplasmana geldin dostum. Burası benim saham. Yandım.
<laughs>
Hoş geldin.
Evet.
Ciddi misin sen ya?
İçeriden şişko bir kedi çıktı.
Bu son bıraktığıma göre daha da kilo almış.
Almış mı?
Evet, o kapıyı kapatalım, kaçırmayalım. Oy, oy maşallah, pandam benim. Dur bakalım.
Garfield bu.
Dur bakalım. Niye öksürüyorsun sen? Ha? Dur bakalım. Dur, bekle. Bekle, şu böbreklerine ulaşabilirsek bakalım. Harikasın. Bekle bir tane. Bekle, hiç korkma, hiç korkma. Hiç korkma. Harikasın. Çiş mi yaptın altına? Bakayım, yapmamışsın ya. Dur bakalım. Ne oldu lan? Ha? Evde gider yapıyordun bana. Ne oldu? Evet, senin diş etleri birazcık sorunlu maalesef. Düşündüğümüz gibi temiz değiller. Aferin benim güzelime. Tamam. Şimdi dinleyelim seni. Bekle orada. Bir yere gidemezsin. Benden daha hızlı olamazsın zaten. Çok şişkosun sen. Bence de. Gel böyle. Dur bakalım. Bekle. Her yerimi tüy yaptı.
Evet, senin akciğerlerin normal. Ama triası ödemli duruyor. Onu bir akciğer filmini alacağım. Bir soluk borusunu görüntüleyeceğiz ama ondan önce bir kilosuna bakalım. Aç bakalım kapıyı. Allah'ım yarabbim. Dur, o arka patileri kullanmak yok. Şu gerçek kilonu görelim. 8 kilo 400 gram.
8 kilo.
8,5 kilosun, farkında mısın? Şişko. Kızıyor musun bana? Ha?
Tribe girecek.
Dur bakalım şimdi. Şu gözlerine bakalım. Gözlerine bakalım. Harikasın. Dur dur. Harikasın. Bu arada Boncuğun size söylemek istediği bir şey var.
Rejime sokmanız lazım.
Yaklaştır, yaklaştır. Söyle güzelim. Söyle kanalımıza abone olun de. Söyle. İzleyip izleyip olmuyorlar. Söyle abone olsunlar. Olur mu? Seni kırmazlar belki. <laughs> Harikasın, tamam. Oo, biliyorum, biliyorum dur. Biliyorum dur. Sen nasıl bu kadar üşüttün ya kendini? Abi bunu bir tut, ben şu filmi hazırlayayım, onu röntgene alacağız.
Boncuk çok üzgünüm ama bu kilonu rezil edeceğim galiba.
Yapma ablası.
<laughs>
Aslında diyetteydik de işte bu pandemi sonrası, pandemi herkesi biraz kilo aldırdı biliyorsun.
Evde kalınca evet.
Evde kaldı biraz.
Evde kala kala kilo aldı tabii ki. Değil mi Boncuk?
Evet, Boncuk'a köpek dozu ve köpek kaseti ayarladım. Normal kasete çekemeyiz çünkü sığmaz.
Ödem değil mi bunlar Boncuk? Kilo değil bu, ödem.
Çok tüy var ablası.
Onu biraz vereyim ya.
Hem ödem hem tüy.
Ah, ışıkları kapattık evet, röntgen için. Evet, Boncuğa köpek kaseti ve köpek dozu ayarladım. Çünkü kedi gibi değil kendisi kesinlikle. Evet, gel bakalım. Gel bakalım, biz hemen röntgene gidip geliyoruz ablası. Evet, röntgen sonuçlarımızı aldık. Bu güzelliğin... Dur kızma, tamam, köpek gördün, haklısın, gel içeri kaçalım. Gel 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 gel. Hemen içeri kaçalım. Köpekten mi korktun bir tane? Röntgen sonuçlarımızı aldık. Birazcık trakeamızda ödem var soluk borusunda. Bir enfeksiyon yaşıyoruz. Şimdi onun için tedavilere başlayacağız. Şimdi öncesinde bir tane iğne vuracağız sana, olur mu bir tane? Hı?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Aferin sana.
Merhabalar.
Şöyle bir dakika dur, bana izin ver. Dişlerimiz de iyice şey olmuş artık. Diş taşları oluşmaya başlamış. Şimdi öncelikle birazcık diyetimize dikkat edeceğiz. O çok önemli. Artık öyle yağlı şeyler yemeyecek ya da şekerli şeyler yiyorsa. Çünkü ben birkaç duyum aldım yediğine dair. Onun dışında sadece kuru mamasını yiyecek ve ilaçlarını çok düzenli bir şekilde alması lazım. Kısa sürede iyileşecek inşallah, tamam mı? Korkma ama kilo vereceksin. Rejim yapacaksın. İğnesini hazırlayalım onun. İğne geliyor yine. İğne geliyor yine. Evet. Normal kediye göre çekiyorum dozu. Öyle değil tabi. Bu normal bir kedi değil çünkü. Gel bakalım. Bir küçük iğne, kızacak mısın bana? Hı? Bence kızmazsın sen. Allah'ım çok uslu bu ya. Paşa bu ya. Bravo sana. Bravo sana. Stresten bir sürü tüy atacak tabii.
Biraz yaşlı olduğu için görmüş geçirmiş.
Tabii tabii biliyor işi. Aferin sana. Şimdi haplarımız olacak. Düzenli onları kullanacağız. İnşallah kısa sürede sağlığımıza kavuşacağız, tamam mı? Balgam atmak yok artık etrafa. Aferin benim güzelime. Aferin sana. Dur senin biraz gönlünü yapalım. Evet, diyete başlayacağız ama diyetin yeri burası değil. Burada birazcık yesin çocuk. Yer misin burada? Ha? Yemek yer misin burada? Aramız güzel olsun. Bak çok güzel. Nasıl dayanacağım? Nasıl dayanacağım ona? Ciddi misin? Allah'ın yalanmaya bak. Canın istiyor işte. Evet, aferin sana.
Şimdiden formunu korumaya başlayacaktı ama olmadı.
En zayıf noktasından vurdum onu. Burayı sevsin biraz diye. Aferin. Hadi geç kutuna. Dur. Bekle. Bekle. Hayır, kutun orada değil ki. Çatını koyayım, o zaman anlarsın o zaman. Dur bekle. Bak. Bak bir bak. Hadi gel. Gel hadi gidiyoruz, geç. Hadi geç. Hadi geç. Gel bakalım böyle. Aferin sana. Boncuk zor kapanıyor bu biraz. Kusura bakma. Allah Allah. Bir şey mi yanlış taktık? Evet. Hadi gel bakalım. Geç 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 bir tanem. Geç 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 içeri. Bu istemiyor içeri girmek.
Hayatta.
Sevmiyor değil mi kutuyu?
Sevmiyor ama evde bu şekilde hayatta sokamazsın.
Gel bakalım böyle. Kavga kıyamet.
Evet.
Dur bakalım. Al kuyruğu içeri. Aldın mı? Yemek vereceğim sana. <laughs> Yalanıyor, şaka yapıyorum. Yemek falan yok. Sadece kuru mama yiyeceksin. Diyet mama yiyeceksin artık, tamam mı? Abicim çok hızlı bir şekilde kilo verdirmemiz lazım ona. Buradan dayıma sesleniyorum. Dayı çok hızlı kilo vermesi lazım. Sakın. Başka bir şey vermeyeceğiz artık. Evet, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kal de.